Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu anda çok güzel bir şeye şahitlik yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Vay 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 vay. Gelin yavrularım, gelin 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 gelin. Arkadaşlar. Gerçekten buna nasıl bir şahitlik yapıyoruz? Bakın. Geliyorlar. Geliyorlar. Gelin bakayım. Arkadaşlar, dün akşam buradan bir oğul aldım. Bakın gene oğul geliyor buraya. Gelin yavrularım, gelin. Görüyor musunuz? Oğulun gelişini yakaladım. Şu anda oğul geliyor. Bakın akın akın geliyorlar. Şöyle değişik açıdan çekeyim. Gelin yavrularım, gelin yavrularım, gelin. Geliyorlar. Arkadaşlar bende koku var. Çok aşırı derece oğul kokusu var şu anda bende. O yüzden dolayı bana sarma ihtimalleri var şu anda. Maşallah, maşallah, maşallah. Gelin yavrularım, gelin. Evet, buna da gelmiş. O heyecanla bunu unuttum. Buna bakmayı unuttum. O heyecanla.